Merhaba, ben Neslihan Dönmez. Tan Sağtürk Akademi Online'da bu ders öğrencilerimiz için esneme çalışmaları yapacağız. İlk hareketimizin ismi kelebek. Kelebeklerimiz kasıklarımızı özellikle esnetmek için bize çok yardımcı oluyor. Aynı zamanda vücudumuzun yan taraflarını da esnetmemizi sağlayacağız. Hareketimizde bol bol uçacağız. Mesela ben olsam Luna Park'a uçmak isterdim. Acaba sen nereye uçmak istersin? Tatile mi, deniz kenarına mı, yoksa benim gibi Luna Park'a mı, yoksa başka bir yere mi? Duyamadım. Biraz daha yüksek sesle söyler misin? <laughs> Harika. Hazırsan başlayalım o zaman. Ayaklarını birleştirdin, ellerinle ayak bileğini tuttun. Kocaman bir kelebek yaptın ve lütfen sakın böyle oturma. Hiç bu ışıldayan bir kelebek olmaz. Şimdi parlamak için çok uzun boyludur. Şimdi hazırsın. Başlayabiliriz. Uç bakalım. 2, 3, 4, 5, 6. Biraz yorulduk. Biraz dinlenelim. Kapan öne. Bekle, bekle. Hop. Şimdi kalk. 1. Uçuyoruz. 3, 4, 5, 6. Ben biraz yoruldum. Tekrar dinlenebilir miyiz? Bekle. Şimdi kalk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dikkat, kollarını aç yana. Bekle. Kol, baş, hop, eğil. Bekle. Bekle. Geri gel. Baş, kolunu yana al. Kol, baş, hop, eğil. Bekle, bekle, bekle. Şimdi geri gel. Baş, elini bileğine koy. 1. Bekle. Uç. Hazır mısın? Öne esniyoruz. 2, 3, 4, 5. Kalk. Uç. Luna Park'a uçuyorum şu anda ben. Sen nereye uçuyorsun? 2.
Kalk. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaldır, kaldır. Bravo sana. Harika yaptın. Şimdi sırada bacaklarımızın arkasını esnetme hareketi var. Point flex hareketimizi öne doğru kapanarak, ayaklarımızı tutarak bir esneme hareketine çevireceğiz. Bunun için ilk önce bacaklarını öne uzatman gerekiyor. Ve lütfen birlikte bacaklarımızı birbirine yaklaştırıp hiç ayırmayalım. Lütfen böyle olmasın, tamam mı? Bu çok önemli bizim için. Birleştir. Dizlerini olabildiği kadar aşağıya yapıştır. Eğer yukarıya kaldırırsan buralarımızın esnemesine fayda sağlamaz. Lütfen bastır, tamam mı? Point hareketimizi hatırlıyoruz. Peki bunun ismi neydi? Flex. Şimdi flex yaptığımızda tek tek ayaklarımızı tutuyoruz. Dizlerimizi kaldırmıyoruz. Mutlaka uzun ve başımızı aşağıya doğru eğiyoruz. Sonra yukarı kalkıp ayağımızı point yapıp elimizi belimize koyacağız. Şimdi ister misin? Bu bir masa olsun ve bizim bir kedimiz olsun. Benim kedim burada. Miau, miau. Point flex yapıyor, çok güzel. Bu kedi çok acıkmış. Ona lütfen bir kap süt verelim. Sütü al. Dizlerimin üstü masa. Masaya koy bakalım. Eğer dizlerini kaldırırsan süt dökülür. O zaman ne olur? Kedi aç kalır. Lütfen dizlerini hiç kıpırdatma. Hazır mısın? Hadi bunu müzikle deneyelim. Ellerini beline koy. Hazır. Flex. Point. Geldi kedicik. Tut bakalım kediyi. Miau, sütünü iç. Bekle. Kaldır kollarını. Point yap. Kemerini bağla. Bir kap daha süt koy lütfen. Flex. Bekle. Tut. Tut. İç bakalım kedicik sütünü. Kaldır. Point ve elini beline koy. Bravo sana. Teşekkür ederim. Çok güzel yaptın. Şimdiki hareketimizin ismi Amerikan. Bu hareketimizi yaparken bacaklarımızın iç kısmı esneyecek. Hazırsan gösterelim. İki tane yaramaz çocuk var. Bu yaramaz çocuklar yaramazlık yapıp birbirinden ayrılıyorlar. Nasıl mı? Hadi bakalım nasıl? Hop!
Ama bakar mısın, ayaklarım yine point. Eğer böyle yaparsan pek baleye benzemiyor. Çok güzel olmuyor. O yüzden çok fazla sıkmaya çalışıyorum. Yaramaz çocuklar birleşiyor. Yaramaz çocuklar uzaklaşıyor. Bu sefer yaramaz kollar yanına geliyor. Yana doğru esneyeceğiz. Ortaya geleceğiz. Yana doğru esneyeceğiz. Ortaya geleceğiz. Tekrar kapanacak. Tekrar açılacak. Kollarımız yukarıya birleşecek. Yaramaz kollar birleştiler. Bu sefer öne doğru eğilip güzel bir poz vereceğiz. Hazır mısın? Bunu müzikle deneyelim mi? Hem eğlenelim hem de bacaklarımızı esnetelim. Hazırsan müzikle başlıyoruz. Önce bacaklarını birleştir. Ellerini beline koy. Yaramaz ayaklar açıldı. Tekrar birleştiler. Bravo onlara, aferin. Açıldılar. Kapandılar. Bravo. Açtık tekrar. Bu sefer yaramaz kollar da açıldı. Biraz kızdık. Şimdi indik yana. Esnedik. Geri geldik ortaya. Bekle. Geri gel. Hop, birleştiler. Bravo onlara. Yine açıldılar. Hiç söz dinlemiyorlar. Yukarıda birleşti bu sefer yaramaz kollar. Öne eğildi. Yapıştı. Bekle lütfen. Bekle. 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 Geri gel. Ayaklarını kapa. Bravo sana. Esneme hareketlerini çok güzel yaptın. Çok teşekkür ediyorum. Her zaman biraz bacaklarının ağrıdığını hissetmen senin için çok faydalı olacaktır. Korkma, tamam mı? Biraz canın acısa da hareketini sakın bırakma. Benimle birlikte esneme hareketlerini yaptığın için çok teşekkür ederim. Yine görüşmek üzere. Hoşça kal.